Eskiden savaşlar en güçlü tankın veya en hızlı uçağın kazandığı platform savaşlarıydı. Ancak bugün savaşın kuralları tamamen değişti. Artık en güçlü platform değil, en iyi ağ network'e sahip olan kazanıyor. Akıncı SİHA'nın gördüğü bir hedefi MİLGEM fırkateyninin vurabilmesi. İşte bu devrimin adı Ağ Merkezli Harp, Network Centric Warfare veya N C W. Bugün T S K'nın gelecekteki tüm projelerinin Kaan'dan Altay'a temelini oluşturan bu tek beyin stratejisinin teknolojisine dalıyoruz. Ağ merkezli harp basitçe sahadaki tüm unsurların asker, tank, gemi, uçak, siha birbirine gerçek zamanlı veri bağlantılarıyla bağlanmasıdır. Bu dört temel bileşenden oluşur. Sensör ağı, radarlar, Akıncı'nın kameraları, İmece uydusu, yerdeki askerin dürbünü. Vurucu ağı ise F on altılar, siper füzeleri, fırtına obüsleri. Komuta kontrol, beyin, tüm veriyi toplayan yazılımlar havelsan Advent gibi. Ağın kendisi, damarlar, veriyi taşıyan sistemler. Bu ağ sayesinde bilgi üstünlüğü elde edilir. Yani siz düşmanı görürsünüz ama o sizi göremez. Bu ağın çalışmasını sağlayan teknolojiye veri bağlantısı, datalink denir. T S K'nın kullandığı en yaygın sistemlerden biri Link on altı'dır. Link on altı, NATO standardı bir askeri telsiz ağıdır. Bu sistem sayesinde bir F on altı pilotu yerdeki bir hava savunma radarının veya havada uçan bir AWACS uçağının gördüğü tüm hedefleri kendi ekranında görebilir. Akıncı ve Kaan gibi modern platformlar hem Link on altı hem de uydudan kontrol gibi daha gelişmiş veri bağlantılarıyla bu ağa entegre olur. Bu damarlar olmadan ağ merkezli harp sadece bir teoridir. Peki yüzlerce farklı sensörden radar, kamera, sonar gelen bu veriler nasıl anlamlı hale gelir? İşte burada sensör füzyonu ve savaş yönetim sistemleri S Y S devreye girer. Bunun en iyi örneği Türk Deniz Kuvvetleri için Havelsan'ın geliştirdiği Advent'tir. Advent bir MİLGEM fırkateyninin beynidir. Geminin sonarı, radarı, elektronik destek sistemleri ve hatta ona bağlı helikopterden gelen tüm verileri tek bir ekranda birleştirir. Sensör füzyonu. Sistem bu veriyi analiz eder, en tehlikeli hedefi belirler ve komutana en uygun silahı, füze, top, torpidoyu önerir. Advent, ağ merkezli harbin denizdeki mükemmel bir uygulamasıdır. Bu konseptin sahada nasıl çalıştığına dair en çarpıcı örnek SİHA topçu işbirliğidir. Senaryo, bir akıncı SİHA düşman hattının elli kilometre gerisinde kritik bir hedef, obüs veya komuta merkezi tespit eder. Akıncı'nın hedefi vuracak mühimmatı yoktur veya risk almak istemez. Ağ merkezli harp devrede Akıncı hedef koordinatlarını veri bağlantısı üzerinden anında gerideki fırtına obüsü bataryasına veya Çenra çok namlulu roket atar sistemine iletir. Obüs bataryası hedefi hiç görmeden sadece SİHA'dan gelen veriye dayanarak atış yapar ve hedefi tam isabetle imha eder. İşte bu platformların değil ağın savaşıdır. Geleceğin savaşı en gelişmiş F on altıya sahip olmak değil, o F on altıyı sahadaki askerin verisiyle besleyebilmektir. Ağ merkezli harp T S K için bir güç çarpanıdır. Kaan, Kızılelma, Milgem ve Advent gibi projelerin tamamı bu tek beyin felsefesinin parçaları olmak için tasarlanmıştır. Türkiye'nin asıl teknolojik devrimi platformlardan çok bu platformları birbirine bağlayan yazılım ve ağ teknolojilerinde yatmaktadır. Peki sizce bu strateji gelecekteki olası çatışmaların kaderini ne kadar etkiler? Yorumlarınızı bekliyoruz. T S K üç yüz altmışa abone olmayı unutmayın.